Yüzyıllar önce Örümcek Krallığı'nın son günlerinde ve en güçlü kralın hükmünü sürdüğü zamanlarda Örümcek Kral gücünü tek bir nesnede topladı. Kan kırmızısı ağlarla sarılmış, örümcek simgesiyle mühürlenmiş kraliyet küresi. Bu küre sahibine ağların kalbine giden yolu açar. Ama efsaneye göre kraliyet kanı taşıyan bir kişi onu alabilir ve onu kullanabilir. Yanlış kişi dokunduğunda küre kararıp sahibini ağlara hapsedermiş. Kraliçe örümcek yüzyıllardır bu küreyi aramaktadır. Çünkü kim bu küreyi elinde tutarsa tahtın gerçek sahibi, örümceklerin gerçek kralı, gerçek hükümdarı odur. Ve şimdi küre yeniden ortaya çıkıyor. Çocuklar inanamıyorum, ilk dersten çıktık ve içimizdeki o gerçek örümcek gücünü açığa çıkarmayı öğrendik.
<laughs> Çok güzel oldu. Bakın bakın bakın. Şimdi bana bak. Fakir amca bana bak. Enes amca sen de bana iyi bakıyor musun? Hop.
Ha, maşallah. Ha, ha, Allah'ım. Ha, maşallah. Çıkaracağım şunu. Seni bir elime geçireyim göreceksin.
O zaman al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Çıkaramazsın.
Ya çocuklar durun.
Seni bir elime geçireyim seni göstereceğim sana maşa.
Allah'ım ya ne yapıyorsunuz ya?
Gel buraya kaçma.
Allah! Enes sen, sen maşallah büyüksün ya.
Kaçma buraya.
Bari sen ona uyma.
Gel buraya kaçma.
Allah'ım Enes.
Hiçbir şey göremiyorum. İşte gördüm seni, gel buraya.
Allah ya bir durun çocuklar. Allah bak kızmaya başlıyorum, dur.
Ha, hareket niye edemiyorum ya? Ne oluyor be? Bir şey de göremiyorum.
Ha? Ne oluyor be? Aa, bu parıldıyor.
Ha, ne oluyor be? Ha? Ay bu görüntü ne?
Buranın en iyi ağ fırlatıcısı olduğumu sana kanıtlayacağım. Ve herkes görecek en iyisi olduğumu.
<laughs> Sen öyle san oğlum. Şimdi göreceksiniz, izleyin çocuklar nasıl nasıl her tarafını ağ yapıyorum. Hazırsan hadi bak. üç, iki, ha, pozisyonunu al.
Göreceksin.
Ha, ne oluyor be, bu ne?
Ana bunlar nasıl ağ attı la?
Harbi ya, bu nasıl bir patlamalı ağdı oğlum, ortadan ne la yarıldı, yer yarıldı sanki.
Ha yok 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 yok, bir dakika, bir şey çıkıyor içinden. Ha?
Ha?
Aa, bu da kim?
Oy, bu kız da kim? Ne oluyor be?
Ana görüyor musun Enes?
Fakir doğrudan sana bakıyor la.
Ay kız çok güzelmiş. Şuna baksanıza.
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Tam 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 şu karşımdakini yenecektim. Sen ortaya çıktın yerin altından bu araçla. Çabuk git buradan, ne arıyorsun burada? Sakin ol küçük örümcek. <laughs> Bulmam gereken bir şey var.
Değil mi ekselansları? Kraliyet örümceği.
Ha, bana mı diyor?
Fakir amca sana bakıp diyor. Ne diyor bu?
Miau.
Ha, bu kedi kız bu dövmem hakkında bir şeyler biliyor olabilir. Çocuklar takip edin beni. Ha, nereye gitti ya? Çok hızlıydı. Kedi gibiydi.
Zaten kedi gibi kuyruğu da vardı.
Ana.
Aynı zamanda kedi gibi kıvrak ve çevikti.
Oo, örümcek okulunda o kedi kızın ne işi var ya? Ve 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 arkadaşlar duydunuz değil mi? Kraliyet dedi. Enes'le Maşa bilmiyor. Ama dün ben kütüphanede öğrendim arkadaşlar. Kraliyet soyuyla alakalıymış bu kızıl dövme. Normalde Maşa ile Enes'i arkadaşlar buradaki isimgeleri siyahken benimki kan kırmızısı renginde arkadaşlar. Şimdi onu bulmamız gerekiyor. Nerede olabilir ki? Veya peşinden gideyim mi gitmeyeyim mi? Siz karar verin arkadaşlar. Peşinden git. Belki senin hakkında bir şeyler biliyordur diyorsanız arkadaşlar şu an beğen tuşuna basıp yorumlara dört yazın arkadaşlar. Peşinden git. O, o kedi kızı bul ve kraliyet eski eski geçmişin hakkında bilgiler öğren diyorsanız arkadaşlar dediğim gibi beğen tuşuna basıp yorumlara dört yazın. Yok hayır gitme diyorsanız arkadaşlar yorumlara beş yazın. Nerede olabilir ki? Bence şu ağaçların olduğu yere. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki kediler çok fazla ağaçlara çıkıyor. Bence o burada olabilir ve bir şey arıyor gibiydi değil mi çocuklar?
Evet evet evet. Burada zaten yerin altından nasıl çıktı ki?
Oo, makineyle çıktı işte, o kazma makinesiyle girdi demek ki. Örümcek okulunun güvenliklerini de öyle de aşmış olmalı. Şöyle burayı kıralım. Şu taraftan gidelim bakalım. Allah nerede ya? Nerede ya? Aa bir de ana bu ne be? Aa bakın bakın. Görüyor musunuz? O aracın burada da aynısında bir tane daha var.
Aşağı gitsek mi sence?
Aşağı gitmesek olur mu? Çünkü çok karanlık gözüküyor.
Ne? Nasıl karanlık ya çocuklar? Bir dakika. Benim için karanlık değil. Aa, aa, nasıl ya, siz görmüyor musunuz şimdi?
Ay hiçbir şey görmüyorum. Sen nasıl görüyorsun fakir amca?
Aa, bir dakika. Neyse gelin gelin. Herhangi bir tehlike yok aşağıda. Takip edin beni.
Fakir emin misin? Arkadaşlar gitmesek olur mu? Sorsana. <laughs> Sorsana örümcek ailesi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu tünelin sonuna kadar gidelim mi? Git diyorsanız yorumlara altı yazın arkadaşlar. Hayır gitmeyin. Enes'i dinleyin diyorsanız arkadaşlar yorumlara yedi yazabilirsiniz. Ama bence gidelim. Çünkü arkadaşlar o kedi kız bir şeyler biliyor olabilir. Aa bir dakika, orada bir şeyler var. Ve sizin karanlıkta görememeniz de çok garip oldu. Siz nasıl, siz nasıl örümcek savaşçısınız be?
Nasıl ya? Allah Allah, ne olacak ki?
Hem ağ atabiliyorsunuz ama karanlıkta göremiyorsunuz. Çok eksiksiniz kardeşim. Bu ne ya?
Bu nasıl ne böyle? Şurayı kıralım. Hop. Şuradan içeri girmeye çalışalım. Bu ne ya? Aa, geri gelin. <gasps> Oha, şuna bir bakın.
Oo, bu ne ya?
Ay bunlar ne böyle? Ne güzel.
Oo, bu ne ya? Okulun altında gizli bir piramit varmış. Ono. Oha, içeride bir şeyler var. Sessiz olun. Kedi kız burada olabilir. Şöyle. Aa, içeride örümcekler var. O ne ya?
Çekil fakir, ben de göreceğim.
Ya kalktırma Allah! Bu ne ya? Allah, bu ne? Bunlar ne böyle? Aa, örümcekler etrafta. Allah, kaç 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 kaç. Çocuklar Allah! Şunlara bir bakın. Ah, ah, vur şunlara da. Allah, çık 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 çık. Şöyle al bakalım sen de. Kafasına kafasına vur. Allah! Burada da var. Hop bakalım. Şimdi şunların işini böyle yumruklarımla bitireceğim. Al bakalım. Aa, örümcek ağası atmak istiyorum ama aa, hazırlanmam gerekiyor. Ah, ah, ya, gel bakalım. Hop. Al.
Ha, al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Ha, al bakalım. Ah, teşekkürler Maşa. Yavaşlatıyorsun, çok iyi oluyor. Hareket edemiyorlar. Çok güzel, çok güzel. Biz de örümcek gücümüzle bunların hepsinin işini bitireceğiz, merak etme. Hop.
Al bakalım, alın bakalım, alın bakalım.
Vur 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 Enes kardeşim, vur. Hepsinin işini bitirelim. Şöyle vur bakalım. Vur bunlara da vur.
Ha, al bakalım sen de, al bakalım.
Oğlum dur. Tamam lan, ben de vuracağım ya. Ana, bitirdin örümcekleri. Ha? Oha, bu ne be?
Bekleyin, ben geliyorum. Kaçayım bakayım, masa geliyor. Oradaki şeyi ben alacağım.
Maşa dur.
Hayır. Alo, başım, başım, başım çok kötü uydu.
<laughs> Çekil bakalım. Ha? Ana! Fakir, burada bir duvar var la. Geçemiyorum. Ana! Oo, ne ya? Ne güzel. Bir tane el ve içinde de küçük bir top tutuyor. Oha, çok iyi. Alalım böyle fakir, nasıl alacağım?
Oo, çok garip. Evet ya. Şöyle. Ha, çocuk, of, omzum fena şekilde yanıyor. Ha? Ay, fena da parıldıyor. Ana.
Fakir al kardeşim, al.
Alayım mı lan? Oğlum ama bir şey diyeyim mi? Ya bence biraz sıkıntılı gibi. Yani emin miyiz? Hem bu nasıl uçuyor ya? Ne bir şey bu? Çok eski kadim bir şey gibi. Bakar mısın? Bir de kan kırmızısı renginde mi? Ne bu ya? Kan topu gibi. Dur bakalım şöyle. O Allah, alamadım. Ah, aldım Enes. Ha?
Ha, fakir deprem oluyor. Hadi maşayı ben aldım, gidelim fakir.
Hadi gidelim oğlum, gidelim. Vallahi Allah. Oğlum çık çık çabuk çabuk. Şuradan gidelim çabuk.
Koş koş, tepemize yıkılacak.
Vallahi şuna bak. Yürü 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 yürü. Hemen gidelim. Çık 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 şöyle. Allah.
Allah! Ay!
Ay fakir ne yaşadık oğlum biz?
Bilmiyorum ama baksana, elimdekini görüyor musun?
Ha, görüyorum oğlum. O ne la? O kraliyet eşyası.
Ha, kedi kız!
<coughs> Fakir ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Benim için iyi iş yaptın fakir. Bu kraliyet üyeleri hep saf oluyor. Şimdi bu kraliyet mücevheri anlaştığım kişiye götüreceğim. Fakir olmasaydı oraya asla giremezdim çünkü oraya sadece kraliyet kanı taşıyanlar girebilir. Ve şimdi buna fena para alacağım.
Teşekkürler fakir. Seni
Unutmayacağım. Belki arada beni görebilirsin. <laughs>
Ah, ne oluyor be? Of, kolumdaki bu simge çok fena acımaya başladı. Sizce bir sonraki bölümde neler olacak? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Fakirin içindeki o kraliyet kanı gerçekten onu güçlendirecek mi yoksa onu zehirleyecek mi? Bir sonraki bölümü kaçırmamak için abone ol butonuna basmayı, daha hızlı gelmesi için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.